Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi akşamlar diliyorum. 7 Mayıs 2025 piyasa kapanışını değerlendireceğiz ama bugün tabii Fed günüydü. Beklenildiği gibi Mayıs ayını pas geçti. Topu Trump'a attı. Tarifelerde bir netlik olmayana kadar dedi, faiz indiriminden yana değiliz mesajını verdi. Piyasada zaten Haziran sonu, Temmuz gibi bu tarifelerde artık bir netliği bekliyor ve Trump'ın geri viteslerini de takip ediyoruz. Beklenti zaten bu yönde ilerliyor. Altına baktığımızda hem iyimser tarife beklentisi, aynı zamanda Çin-ABD arasında İsviçre'deki müzakere planı bu işin de bir parçası. Powell da çok renk vermek istemese de bir sonraki toplantıda olmasa da Temmuz'da belki bir sonrakini de indirebilir duruma gidişata göre. Çünkü şu anki tarifelerin henüz bir ekonomiye etkisi yoktu. Aslında bu da bir pozitif sinyal faiz indirimi için, nereden baktığınıza bağlı. Renk vermemeye çalışsa da konuşmalarından ben biraz daha güvercin bir ton algıladım. Elbette şahin ton da algılayanlar olacaktır. Çünkü net ifade arayanlar var. Bu herkesin kendi bakışı. Benim bakışım da bu şekilde. Altın bu iyimserliği sevmediği için aşağı yönlü fiyatlamasına bir tık başladı. Kısa vadede karar öncesi bir tepki hareketi yapmıştı. Karar öncesi en son test ettiği 3500 dolar seviyesini ons altın geçemedi. 3436 dolardan geri vites yaptı. Bu da ne anlama geliyor? Demek ki bu hareket bir tepki yükselişiydi. Çok sürpriz bir durum oluşmaz ise altında 3200 doların altına hareketleri göreceğiz. Şimdi diğer taraftan altın fiyatlamalarına bakıldığında Hindistan-Pakistan arasındaki gerginlik uzar mı uzamaz mı? Orada da bunun tartışması var. Acaba altın bunu mu fiyatlıyor diye. Orada net bir savaş beklentisi şu anda yok zaten gördüğünüz gibi. Eğer olsaydı 3500 doların üzerinde açılışlara zaten giderdik. İki ülkede nükleer silah açısından çok zengin bildiğiniz gibi. Birinin zannedersem 170, birinin 172 adet nükleer silahı var. Yani dünya zaten başka bir boyuta evrildi. Çin, Hindistan ve Pakistan nüfusu dünyanın yarısını oluşturuyor. Bu dünya ekonomisinin, dünya nüfusunun yani çok ciddi derecede bir sıkıntıya girmesi anlamına gelir. O yüzden şu an için o taraf için bir fiyatlama yok altında. Aklımızı başımıza alalım. Sakin bir şekilde bence o 2 aylık döngüyü takip etmekte fayda var. 3500 dönüşünden itibaren, yani Mayıs ve Haziran sonunu takip edeceğiz. Mayıs zaten daha yeni başladı. Tepki hareketleri yaptık. Tepkilerin yüksek olmasını da sakin karşılamak gerekiyor. Çünkü inanılmaz derecede bir prim var altında dolar bazlı baktığımızda, şöyle haftalıkta da zaten görüyorsunuz. Düzeltmeler sert oluyor, tepki yükselişleri sert oluyor. Hemen heyecana kapılıyorsunuz, FOMO etkisine kapılıyorsunuz. Sakin olun. Yani uçup kaçan bir şey yok. Son stop seviyesi de 3196 dolar seviyesi. Bölgenin altında yıkılma başlar.
3195'in üzerindeyiz diye de bir uçuş kaçış hikayesi de aramamak gerekiyor. Destekleyici haber akışlarının, gelişmelerin etkisi lazım. Yani ekstra olumsuz haber akışlarına altının yukarı gidebilmesi için ihtiyacımız var. Gram tarafına baktığımızda 4200 lira ons destekli hareket ediyor. Kur tarafında minik minik yukarı yönlü hareketler var. 38.64 seviyesindeyiz. Orada da yukarı gitmesini zaten bekliyoruz. Gördüğünüz gibi kademe kademe sakin sakin yukarı doğru açılmalar görüyorsunuz. Bu şekilde gideceğiz. Zaten 40-41'e kadar alan burada zaten açıldı. En ufak bir gerginlikte iç piyasada kurdaki hareketi zaten tahmin etmek zor olmayacaktır. Ki burada da zaten bir faiz indirim döngüsüne biz de en geç Temmuz'da tekrardan başlayacağımızı düşünüyorum. Enflasyon rakamları da beklenildiği gibi %3'ün üzerinde gelmedi. Bu da iyimser tarafta kalmamıza sebebiyet verdi. Zaten benim beklentim de bu yöndeydi. Borsa İstanbul ne yaptı? Borsa İstanbul 9074 puanda negatif fiyatlamaya devam ediyor. Bu benim beğenmediğim bir görüntü. Temkinli ve tedbirli duruşumu devam ettiriyorum Borsa İstanbul için. Ve ihlallerimiz de net olarak başladı artık. Haftalık grafiklerde de bunu görmeye başladık. Sakin, heyecan yapmadan, panik yapmadan fırsatı değerlendiriyoruz. Şu an bir destek hattımız var biliyorsunuz. Şöyle iğnelerinde bittiği bölgelere şöyle yerleştireyim. Bu destek önemli. Daha önce iki defa alıcı test ettik. Ama şöyle bir negatif durumumuz var. Bu hoş değil. İşte Temmuz'a kadar burası bizi ne yapıyor? Sancılı tutuyor. Daha önce şu bölge dirençti. Kırdık, desteğe geldik. Burayı onayladık. Yani burada alıcı grubu var. Artı yapıyorum burayı. İlk hareket nereye gitti? 11.250'lere gitti. Güzel, tamam. İkinci defa geldik. Tekrardan alıcı bölgesi, ikinci artıyı koyuyorum. Tamam, bu da güzel. Burada bir tepe kısa kaldı. Sonra düşeni kırdık derken hareket yukarı doğru gitti. İmamoğlu mevzusu patladı ve ikinci tepe düşük kaldı. Bu benim hoşuma gitmeyen teknik görüntüydü ve trendde ihlal olabilir demiştim biliyorsunuz. Üstünde de çok fazla durdum. İhlal başladı. Ama şu iki alıcı grubunun olduğu noktaya buradaki alıcıları artık test ediyoruz. Alıcıların bir miktar zayıfladığını görüyoruz şu anda burada. Çünkü ikinci tepeden sonra İmamoğlu mevzusu piyasada daha ağır bastı ve piyasa tamamen satıcıların kontrolünde. İkinci bir satıcı grubu henüz piyasaya girmedi arkadaşlar. Haftalıkta kabaca 9020 puanın altında bir kapanış görürürsek o zaman şunu diyebiliriz. Piyasaya ikinci bir alıcı değil de satıcı grubu dahil oldu diyebiliriz. Ve ters bayrak filama hedefi de maalesef 7200'leri gösteriyor. Maaleseften kastımız pozisyonda olanlar için tabii ki bu hoş bir durum değil. Hatta şöyle netleştireyim sizin için de trend desteğinden aldığımızda.
Burada 7260'ları hedef haline getiriyor. Ben birebir burası çalışacak demiyorum arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın. Bir alt banda girersek küçük yatırımcı Temmuz'a kadar öpülür. Alım fırsatı bekleyenler de tarihin en baba alım fırsatlarından birini gerçekleştirir. Zaten dün itibariyle de hisse özel analizinde de belirttim. Haziran sonrası roketleyebilecek, şüphesiz alanı ihya edebilecek hisselerden kastımız da buradaki bant hareketiydi. Eğer bu oluşursa müthiş bir fırsatı beraberinde getirir. Bu hisseler şu anda da bize bir fırsat sunmuyor mu? Elbette sunuyor. Ama biz küçük yatırımcı olarak terse düşmeye tahammül edemediğimiz için, psikolojimiz buna bizim müsait olmadığı için ne yapıyoruz? Zorlanıyoruz. O yüzden yani en dipten nereyi kestirebilirsek, nereyi görebilirsek o taraf iyi. Ama burada tabii 8500'lerden, işte 8780'lerden de dönme eğilimimiz var. Çünkü burada alıcı grubu var. Şu alt kutucuk sürpriz bir nokta olacak bizim için. Eğer olursa müthiş bir fırsatı beraberinde getirecek. Endeksin dolar bazlı destek hattıyla da bu 7200 kurun yukarı gidiş seyir hızıyla da birebir eşleşiyor. Bunu zaten hisse özellerde de anlatıyorum. Bu tarafta da yine sizlere bahsediyorum. Şimdi kripto tarafında da yukarı yönlü bir hareket gördük. 98 bin doları tekrardan Bitcoin'e zorladık. Burada bir problem yok. Burada işler tam belirlediğimiz gibi, tahmin ettiğimiz gibi ilerliyor. Dominansta 67 seviyesine doğru gidiyoruz. Burası bizim için önemli. Bölgenin üzerinde daha kritik rakamlarımız var. Takip ettiğimiz bir daralım üçgen hareketimiz var. Yani burada özellikle 2014-2015 yılından itibaren bu detaya ben kripto özelde çok önem veriyorum. 20. videomuzda paylaştık ve sizlere söz verdiğim gibi bir tane sürpriz altcoin yaptım. Müthiş bir patlamaya hazırlanıyor ve majör bir altcoin. Yani öyle saçma sapan bir altcoin de değil. İzleyip gördüğünüzde zaten müthiş bir hareket hazırlığını sizler de göreceksiniz. Umarım kaçırmazsınız ve cephanelerin dolu olması benim nazarımda önemli. Tabii ki tavsiye niteliği değildir, eğitim amaçlı da değil. Bunu bir kez daha belirteyim. Söz verdiğimiz gibi videomuzu da saat 9'dan önce paylaştık. En geç 9'da paylaşıyoruz. Bu hafta içi hisse özel ve kripto özel videolarımızı paylaştık. Kanalın topluluk bölümünde linklerine ulaşabilirsiniz. Ya da katıl butonundan da oradan da takibinizi yapabilirsiniz. Kripto özele gelenler katılda hisse videolarını izliyor. Ya da gönlümden koptuğu bölümüne gelirseniz hepsini zaten izlemiş oluyorsunuz. Ay başında gelmenize gerek yok. 7 Mayıs'ta gelen 7 Haziran'da aboneliği, üyeliği biter. Bilginiz olsun. Kriptolar da bu şekilde. Yani kriptolar şu an için negatif bir fiyatlamaya girmedi. Evet, aralarında ayrışmalar var. Söylediğim gibi belli başlı majör kripto para birimlerini takip etmek gerekiyor. Bunların içerisinde de iyi hikaye yazabilecek ve haftalıkta özellikle iyi teknik grafikleri bize sunabilen, pozitif noktada kalabilen altcoin'ler benim yakın markajımda olacak. Yani çöp alayım buradan, zaten bu rallide, önümüzdeki beklenen rallide dominans elbette aşağı salacak gider hesabında değilim. Zaten bu ayrışmayı da çok net bir şekilde göreceğiz. Son bir teknik hareket gelir mi diğer işte altcoin'lerde vesaire? Zaten diptesiniz. Gelirse bir ufak hareket daha dominans etkisiyle gelebilir. Bizim kripto özeldeki arkadaşlarımız süre mevzusunda biliyor. Bir hafta 10 gün dikkat edeceğiz. Aşağı yukarı rakam burayı gösteriyor altcoin'lerde genelde. Bitcoin'de dahil. Bir hafta 10 gün sonra rengimiz değişiyor arkadaşlar kriptolarda. Benim beklentim bu şekilde, izleyip görelim. Siz de buradasınız, ben de buradayım. Yani ekstra yeşile döneceğiz. Şu sağ ekranda görmüş olduğunuz kripto para birimi ekranında güzel hareketleri izleyeceğiz. Yani baya baya iyi hareketleri izleyeceğiz diye düşünüyorum. Borsa için de beklentimiz bu şekilde, tavsiye niteliği değil. Euro dolar paritesine baktığımızda 1.13'ün üzerinde kalıcılık sürüyor. Bu güzel. Arbitraj için halen fırsatı şu an için takip ediyoruz ama kötü bir mum formasyonu var. Umarım sahte bir formasyondur. Aksi takdirde stoplu ilerlemeniz gerekebilir. Arbitraj yapanlar için ya da kaldıraç kullananlar için burası önemli. Teknik anlamda direnci desteğe çevirdik. Artık burası yeşil, yani alıcı noktası. Dolar endeksi nerede? 100'ün altında 99,5 seviyelerindeydi en son. Orada da 100'ün üzerine geçmediğimiz sürece bir problem yok. Şu an için orada dipten bir dönüş hazırlığı var. Euro dolar paritesinde de tam tersi bir hareketi görüyoruz. Toparlanır mı? Zaten güçlü dolar teması ön planda. Temmuz'a kadar bir gerginlik oluşabilir. Buna da dikkat edelim. Bu da zaten Borsa İstanbul'un aşağı yönlü hareketlerini destekler. Bu da bizim takibimizde olacak olan diğer bir unsur. Teknik anlamda haftalıkta sıfırın altına inmeye başladık. Bunu da söyleyeyim. Yani negatif bölgeye geçtik. Günlükte zaten sıfırın altındaydık. Aylıkta düşüş eğilimimiz devam ediyor. Gördüğünüz gibi bir toparlanma sinyali yok. Zaten her bir mum bir ayda oluşuyor. Özellikle şöyle haftalıktaki hacim tarafına baktığımda, yani satış hacminde bir düşüş de gözlemlemiyoruz. Bu da zaten trenddeki ihlalle birlikte buranın eşleştiğini zaten bize söylüyor. Durumlar bu şekilde, yani fırsatı kollayacağız bu dönemde. Haziran sonu Temmuz'a kadar, Temmuz tarafında ve Ağustos, Eylül, Ekim, işte yılın son çeyreğine doğru da parayı vurup çıkacağız. Şu an için strateji bu. Ve tabii gelecek olan anlık sürpriz olumlu haber akışlarında Borsa İstanbul'u pozitif etkileyeceğini unutmayacağız. CDS puanlarımız çok önemli. Bunlara hep değiniyorum. Yine anlatayım.
Bu tarafta da işte 5 yıllık CDS'lere baktığınızda Türkiye'nin gördüğünüz gibi dipten muazzam bir hareketle dönüşünü gördük. Nerelere gelmiştik? 370'lere geldik ve 450'lere kadar esneme eğilimimiz çok çok normal. Bunları söyledik. Biraz zamana ihtiyacımız var. Bu İmamoğlu mevzusu sarstı piyasalarımızı. Zaten çok normal bir durum. Elbette bunu sonsuza kadar fiyatlamayacağız. Şu anda daha çok bu saatten sonra FED odaklı ilerleyeceğiz. Bu ticaret savaşlarındaki gerginlikteki yumuşamaları takip edeceğiz ve buna istinaden de Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın önümüzdeki PPK kararlarına iyi bir şekilde odaklanacağız. Merkez Bankası'nın toplantı tarihlerine de baktığımızda, yani planlı bir şekilde zaten gidiyoruz biliyorsunuz. Şimdi 22 Mayıs'ta enflasyon sunum raporu var. Yani faiz toplantısının olmadığı, PPK toplantısının olmadığı aylarda enflasyon sunum raporu var biliyorsunuz. 22 Mayıs'ta enflasyon sunum raporunu görüyoruz. 30 Mayıs'ta da finansal istikrar raporunu takip edeceğiz. Bu da önemli. Yine 19 Haziran'da Merkez Bankası'nın kararı var ve 24 Temmuz'da. Haziran'da da tabii faiz indirimi gündeme gelebilir. Takip edeceğiz. FED destekli hareketler gelirse yaklaşık olarak 6 hafta sonra, yani 1,5 ay sonra FED'i takip edeceğiz. Orayla orantılı da bir faiz indirimi görebiliriz. Haziran, Temmuz bizim için önemli ama Mayıs'tan çok umutlu olmamamız gerekiyor. Çok sürpriz bir durum olmadığı sürece iç piyasadan umudumuzu biraz kısmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Yani hayalle yaşamanın mantığı yok. Durumlar ortada. CDS yüksek, siyasi belirsizlikler ortada. Merkez Bankası'nın döviz rezervleri ortada. Evet, şu anda ticaret savaşlarında iyimser bir beklenti var. Altın bununla birlikte bir miktar yumuşama eğilimine gidiyor. Petrol fiyatlarında Trump efendi 40 doları istiyorum diyor. Yani benim için referans rakamlar burası. Buralara kadar basarım hevesiyle ilerliyor. Evet, bunlar bizim ekonomimiz adına, çünkü dışa bağımlı olduğumuz konu burası. Enflasyon fiyatlamalarımızda iyimser, pozitif olarak bizi etkileyecek. Yani en geç Temmuz'da biz de faiz indirimine başlamış olacağız. Bu düşüş tarihi bir fırsat. Değerlendiriyoruz hisse özellerde. Kripto özellerde riski tabii maksimum düzeyde olduğu için oralarda risk alabilecek misiniz? Orasını bilemem ama ucundan yani bir risk almanız gerekiyor. Yani ben paradan para kazanacağım. Sürpriz bir atakla birlikte iyi getiriler elde ederim, etmek istiyorum diyenler var ise bizden de bir destek, tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı fikir, öngörü, teknik analiz yöntemlerini takip edebilir. Bence edin de bir ayda olsa bu ayrıcalığı kendinize tanıyın. Çok da zaten yüksek bir rakam da değil. Bu tarz bir analiz yöntemi, bu tarz bir eğitim yöntemi için bir ay için abartılacak bir rakam değil bence. Sonuç olarak bilgi kıymetli.
Ve bugünlük benim söyleyeceklerim de bu kadar. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.